Enes bırak şu PUBG'yi oğlum da tatile gidelim.
Anne sen şaşırdın mı?
Şaşırmadım, sıcaktan çok bunaldım, dayanamıyorum artık oğlum.
Sen gidersen git, gelmeyeceğim ben. Loot çıkmıyor zaten.
Çok konuşma, geleceksin. Telefonum bende, PUBG'yi şimdi siliyorum.
Anne! Silersen saçımı sıfıra vururum.
Sileceğim, ister 5'e vur ister 6'ya vur.
Sen görürsün.
Ha ben de inandım. Enes iftara gel. Aa! Ne yaptın sen?
PUBG'yi silmeyecektin.
Her yeri saç yapmışsın. Enes ben Brawl Stars'ta bırakıyorum oğlum. PUBG'ye tekrar başlayacağım.
Ya anne sen komple oyunları bıraksana.
Sana mı soracağım bırakıp bırakmayacağımı? M416'yı özledim ben çok.
Ay senin M416'ın. Ne kadar güzel.
Geç sen dalganı.
Oh!
Enes evde ekmek bitmiş yavrum. Bir koşu alıp geliversene.
PUBG oynuyorum, 5 adam kaldı, gidemem.
Tamam Enes. Bu yaşta ben giderim ekmek almaya.
Of tamam ben giderim.
M416 AVM devam ki. Of ya, hiçbir evden loot çıkmıyor. Her yerde S12K var.
Of 5 adam kalmış tam da ya.
Yok yok, hiçbir şey çıkmadı. Çıka çıka Tomigon çıktı.
Anne ne yapıyorsun burada? Oynamayı bilmiyorsun ya.
Anneye top atılmaz.
Daha gelmedi ki.
Ben PUBG oynayamayacak mıyım bu evde?
Ah dişim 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 dişim. Arkadaşlar dudağım patladı. Çok emek veriyoruz. Şuradan takip eder misiniz?
Enes kapıyı kilitlemişsin, giremiyorum. Gene içeride PUBG oynuyorsun değil mi sen?
Sabah sabah çok erken uyandı ya.
Başlayacağım seni M762'ne Kar98'e, aç kapıyı.
Yandım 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 yandım. Ne yapsam ne yapsam.
Açmıyor ne? Kırıyorum kapıyı, sen gör şimdi. Kıracağım kapıyı. Ay düşüyordum. Nursel nerede abi?
Koltuğun arkasında.
Enes!
Nursel.
Tuvalete kim girdi de sifonu çekmedi?
Ben değil. Ben kaç gündür yapamıyorum zaten.
Ben onu temizlemem. Kim yaptıysa temizlesin çabuk.
Ben yapmadım. Ben hayatta temizlemem. Başkasının. No.
Tamam Enes, bütün pis işler anneye zaten. Ben temizlerim. Yapmayın siz.
Aman yaptığım için temizliyorum zaten. Kaç gündür yapamıyordum. Sifon bozuk gitmiyor zaten.
Kaç kova su döktüm, gitmiyor bu. Ne yapacağız oğlum? Dönüp duruyor içinde.
Gitmezse gitmesin, ne gitmeyenmiş. Çok da kokmuş. Kokusu da çok geliyor. Ay.
Öf, başlayacağım sizin pokunuza.
Uf! Kim attı bu topu? Bu koku nereden geliyor?
Enes PUBG'de bir hile buldum. Buggy ile Military'den Pochinki'ye 5 saniyede gidiyorum oğlum.
Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım.
Bak şimdi buggy ile nasıl uçacağım. Niye kapandı şimdi bu Enes?
Ne bileyim, oyun mu attı?
Lak mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Tekrar gireyim. Eyvah! Hesabım ban yemiş. Tüh!
Hile kullanırsan olacağı bu. <laughs>
Zaten kuzgunlu çarım ban yedi. Sinir etme Enes beni.
Enes yeni yıl geldi oğlum. Ama ben mutlu değilim.
Aa, neden mutlu değilsin?
Koca bir sene bana PUBG'yi öğretemedin. Tüh, kafana rezon düşer inşallah.
Bak bak, oynayamıyorum demiyorsun da öğretemiyorsun diyorsun.
Senden bana sıra gelmiyor ki. Kalk ben oynayacağım.
Gel kalkıyorum gel.
Gör bak şimdi nasıl ses kasacağım.
Anca sen ses kasarsın zaten. İcraata gelince fıs.
Sen anca dalga geçenden de. Oynamıyorum. Kalbimi kırdın.
Anne tamam özür dilerim gel.
Gelme boşuna yanıma.
Ne oluyor hayret bir şey.
Seneye görüşürüz hadi, mutlu yıllar. Enes ne yapıyorsun oğlum?
Ders çalışıyorum anne.
Aferin oğlum. Yeni yılda benim senden beklentilerim derslerine çok çalışman, PUBG'yi oynamaman, M416 kullanmaman, bir de AVM için drop kullanmaman.
Biraz ders çalışayım şimdi ben.
Tamam oğlum, Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkür ederim.
Enes yeni yılın ilk oyununa girdi ve military'e atladı.
Enes yeni yıla girip military mi atladı? Sana yeni yıl hediyeni vermeyi unutmuştum. Al. Enes PUBG'yi sileceksin demedim ben sana.
Dur anne, adamlar geliyor bir saniye.
Tamam, babana söyleyince görürsün şimdi.
Enes annem PUBG'yi sil demiş. Silmemişsin.
Baba şimdi olay şu, PUBG'de çok güzel hatunlar var.
Güzel hatunlar mı var? O zaman silme.
İşte bu yüzden silmedim, çaktırım anneme. Güzel hatunları ayarlayacağız ya, ben de o iş.
Tamam, sonra konuşuruz bu konuyu.
Hayırdır?
Hayırsa bize de hayır.
Eyvah ne oluyor orada?
Sen çekil şuradan. Yazıklar olsun Enes. Bunu senden beklemezdim oğlum. Enes çabuk notlarını aç göster bana.
Aa, nereden geldi şimdi aklına?
Sen anca ye iç saç. Notları göster bana, notları.
Ya al bak, 7/24 ders çalışıyorum ben, al bak notlarımı al.
Oo, bu notlar senin olamaz. Matematik ortalaman 85. 2 ile 2'yi toplayamazsın sen.
Toplayamaz. Senin de Türkçen zayıf herhalde.
Sen benim Türkçeme laf edemezsin. Al sana beden dersi de göstereyim.
<laughs>
Enes hadi gel ambarda 1v1 vs.
1v1 vs mi? Beni alabileceğini mi zannediyorsun?
Oho, 4 parmak bile kullanmayacağım. 2 parmağı biter işin. Hem de skopsuz.
Tamam kurdum, hadi gel.
Girdim oyuna. Oyun sonu ağlama.
Oho direkt aldım. Çok kolay bu oyun ya.
İnternetim kasıyor ya. Ping çıkıyor. Yoksa sen beni alamazsın.
He he alamam, bu daha başlangıç. Lan nasıl öldüm? Hani internetin kasıyordu?
Üf, headshot'a bak be. Arada internet gidiyor. Lag yapıyor. Ping giriyor. Şu an girmedi mesela.
Bırak ya, sende bir şey var. Kaç kaç yenildim. Ben seninle bir daha oynamıyorum.
Oynamazsan oynama. Git kendine kol taktır.
Yok yok, kesin ile dudağım patladı. Şuradan takip eder misiniz? Tamam.
Enes artık PUBG'yi bırakıyorum oğlum. Ne M416'sı biter, ne Kar 98'i, ne kolsuzu ne kollusu.
Bırakırsan bırak. Bana ne? Oldu mu ya? Başla.
Yeter paşa devam ki.
Ne söyleyeceksin?
Saçmalama hadi ama. Ulan da seni iyi doyururlar. Bir bakalım AKM'ye, AVM'ye. Kar 98 söyleyemiyorum işte bunları oğlum. Bırak çarpacağım ya.
Başla.
Atara atar gidere gider yeter.
Ne yaptın lan?
Enes yemek hazır oğlum, hadi yemeğe gel.
Annem şu oyunun bitsin geliyorum.
Bak yemekler bitiyor, ne zaman geleceksin? Kendin koyar kendin yersin.
Kanka skulu bırak, adamlar Rozhok'ta Rozhok'ta.
Rozok'ta seni iyi doyururlar, sen merak etme. Bir AVM mermisine bakar işin. Ya da M416 AR mermisiyle iyi sprey atarlar sana. Yemek bitince gel de göreceğim ben seni.
Of be, kafama yedim be, yavaş be. Sizin gibi takımın bir şey olmaz sizden ya. Anne hani yemek hazırdı, yemekler nerede?
Oğlum bugün salonda yiyeceğiz.
Salonda mı? Oh!
Enes şu an kapıda kim var biliyor musun? Alt komşumuz Hamide teyze.
Sizin evden çok ses geliyor kızım.
Dedi, hiçbir şey diyemedim kadına.
İyi de ben alt komşuya göre gürültü yapmadım ki. Üst komşuya göre gürültü yaptım. Hamit teyzenin neyi ne?
Kadının adı Hamit değil Hanife. Kadının adını yanlış söyleme. Kapıda bizi dinliyor.
Lan tam drop'u almıştım. Şşt.
Ha? Ne oldu?
Ula Denyo. Bırak kitap okumayı, PUBG oynasana.
Saçmalama, sonra annemden terlik yiyeyim.
Korkak. Senden bir cacık olmaz. Ne güzel birinci olacaktın.
Ben mi korkacağım? PUBG'ye giriyorum.
Hani kitap okuyordun sen? M416 sesi geliyor. Beni kandıramazsın.
Bu nereden geldi?